Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamur nasıl yapılır, yufka nasıl açılır bunu anlatacağım. İsterseniz şimdi hemen yapımına başlayalım. İlk önce yoğurma kabımın içerisine 5 bardak unu alıyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı tuz ekledim. Unun ortasını açtım. Şimdi suyu ilave edip hamurumu toparlıyorum. İlk önce kaşıkla toparlıyorum. Daha sonra elimle güzelce yoğuracağım. Su biraz az geldi. Birazcık daha su ekliyorum. Daha sonra açıklama kısmına kullandığım malzemeleri ayrıntılı bir şekilde ekleyeceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi kaşığı temizledim. Elimle güzelce bir yoğuracağım. Hamur yoğurmaktan korkmayın arkadaşlar. Eğer hamurunuz sert olursa bunu cıvıtmak için yöntemler vardır. Ya da hamurunuz yumuşak olursa bunu da kulak memesi kıvamına getirmek için yine kolay yöntemler vardır. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Hamurunuz eğer sert olursa yanınıza birazcık su alıp elinizi suya batırarak hamuru yumruklaya yumruklaya yumuşatabilirsiniz. Veya hamur yumuşak olduysa biraz un ekleyip tekrar yoğuraraktan normal hale getirebilirsiniz. Bakın benim hamurum şu anda yumuşak güzel bir hamur oldu. Elimi temizliyorum. Tekrar yine yumrukluyorum. Elimizi temizlemediğimiz için daha çok yapışıyor. Temizlerseniz fazla yapışmaz. İlk defa hamur yapıyorsanız biraz zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Elinize yapışabilir. Bu yüzden elinizi hafif suya batırarak veya yağa batırarak hamurunuzu toparlayabilirsiniz. Şimdi hamurumu tezgahın üzerine alıyorum ve beze yapacağım. Az önce de söylediğim gibi hamur yapmaktan korkmayın arkadaşlar. İlk yaptığım zamanlarda benim de başıma böyle ufak tefek kazalar geldi. Ama bunu da düzeltme yollarını sizlere söyledim. Bu şekilde düzeltebilirsiniz. Bana da annem anlatmıştı tabii ki. İlk öğrendiğim zamanlarda. Şimdi bezemizi yapıyoruz. İçe doğru kıvırarak bu şekilde avucumuz içinde yuvarlayarak bezeyi hazırlıyorum. Bu esnada bol bol un kullanabilirsiniz. Hamurumuz yağlı bir hamur olmadığı için tabii ki birazcık ele yapışmalar olabiliyor. Bu yüzden bol bol un kullanabilirsiniz. Tamamını bezeledikten sonra uygun bir kabın içerisine alacağım. Ve yufkayı açmaya başlayacağım.
Sayfamda başka yufka açma dersleri olarak da videolarım var arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Bezenin tamamını şimdi kabın içerisine alıyorum. Üzerini kabuk bağlamasın diye mutlaka bir poşetle kapatalım. Açarken zorlanmayalım. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Ben önceden yaptığım için arkadaşlar 5 bardaktan yaptım. Ama siz daha fazla yapmak istiyorsanız miktarı 2 katına çıkartarak daha fazla yapabilirsiniz. Bu şekilde kışa saklayabilirsiniz. Yufkayı açmadan önce düzgün bir oklava, düzgün bir tezgah olması gerekiyor. Daha kolay açabilmemiz için. Şimdi bezemin altına ve üstüne birazcık un alıp elimle bu şekilde bastırıyorum, yastılıyorum. Ve oklavam ile hafifçe bastırarak açmaya başlıyorum. Bu esnada bol bol un kullanabiliriz. Daha sonra yufkamız büyüdükten sonra unu fazla kullanmayacağız. Ekmeğimiz unlu olmasın diye. Gördüğünüz gibi ben bol bol un kullanıyorum. Oklavama sarıyorum, ileriye doğru ortasından bastırıp ileriye doğru atıyorum. Bakın bu şekilde ağır çekimle bir göstermek istiyorum sizlere. Ortadan kenara doğru bastırarak oklavamıza sarıp ileriye doğru atıyoruz. Genellikle sağ taraftan sarıyoruz. Ekmeğimizin dairesel bir şekilde büyümesi için tek yönlü açarsak çok uzun bir ekmek olur. Yuvarlak olması için genellikle sağ taraftan sarıyorum arkadaşlar. Kendime doğru çevirdiğim zaman ekmeğimiz dönmüş oluyor bu sayede. Aynen bu şekilde yufkayı büyütüyorum. Büyüttükten sonra fazla un atmıyorum. Kenarlarına kenarlarına atıyorum. Ortasına atmıyorum gördüğünüz gibi. Hamurumuz da yumuşak bir hamur olduğu için, dinlendirilmiş olduğu için çok kolay bir şekilde açılıyor. Eğer vaktiniz varsa bezeyi biraz dinlendirmekte çok fayda var. Çünkü dinlenmiş hamur daha kolay açılıyor. Bir de hızlı bir şekilde açmamız gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekmeğim çok yuvarlak bir şekilde büyüdü. Şimdi pişirmeye geçiyorum. Eğer hızlı bir şekilde açmazsak ekmek elimizin altında kurur ve büyütemeyiz. O yüzden çok hızlı bir şekilde açmaya özen gösterelim. Ben bu şekilde bir saç kullandım. Çevire çevire pişireceğim şimdi yufkamı. Siz isterseniz elektrikli saç, tüplü saç veya büyük bir tavada pişirebilirsiniz. Ekmek pişirmek için çeşitli malzemeler var arkadaşlar bildiğiniz gibi.
Şimdi çevire çevire pişiriyorum. Eğer dondurucuya koymayacaksanız bu şekilde tavanın üzerinde kuruta kuruta pişirirseniz dışarıda saklayabilirsiniz üzerini kapatarak. Yani güzelce kurutmamız gerekiyor bozulmaması için. Ama dondurucuda saklayacaksanız fazla kurutmamıza gerek yok. Kabarmaya başladı gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şekilde pişiyor bu tavada. Tarifimi beğendiyseniz izledikten sonra beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Ekmeğin tamamını yaptım. Videoyu uzatmamak için diğerlerini göstermedim. Bakın hepsini bu şekilde pişirdim. Ben kuru yaptım arkadaşlar. Dışarıda saklayacağım. Dondurucuya koymayacağım. Hepsini gösteriyorum şimdi sizlere. Ama bir tanesini ıslatıp size dondurucuda nasıl saklayacağınızı da göstereceğim. Çok güzel pişti gördüğünüz gibi, alt üstü çok güzel bir şekilde pişti. Bunu yemeklerde, et yemeklerinde kullanabilirsiniz. İsterseniz kahvaltıda börek türü şeyler yaparak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde kaseye birazcık su alıyorum. Elimi bandırarak kenarlarına kenarlarına serpiyorum. Ortasına, kenarlarına, her yerine gelecek şekilde serpiştirelim. Şimdi diğer tarafını çevirip oraya da serpeceğim. Daha sonra da üzerini kapatıp yumuşayıncaya kadar bekleteceğim. Şimdi üzerini kapatıyorum. Yumuşadıktan sonra yumuşaklığını da sizlere göstereceğim. Bu şekilde ıslattıktan sonra dondurucu poşetine koyup dondurucuda saklayabilirsiniz. Çıkardığınız zaman tekrardan ıslatmanıza gerek yok. Aynı yumuşaklıkta ve aynı tazelikte kullanabilirsiniz. Ben bunu sizlere göstermek için yaptım. Islattım. Ben kuru olaraktan saklayacağım arkadaşlar. Bakın çok yumuşak oldu. Çok güzel bir yufka oldu. Bu arada videomun sonuna geldim. Denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.